Ne oldu Memo?
Ulan Can yaktın beni.
Ne oldu ki, ne yaptım gene?
Benim yerime üç gün geldin şu okula. Beni herkes Einstein zannediyor. Senin yüzünden bilgi yarışması takımına seçildim. Dileklerini git kendi okulunda göster oğlum. Benim burada bir karizmam var.
Doğru ya, haklısın, pardon Memo.
Pardonu yerim senin. Ne halt edeceğim ben şimdi? Bu işi düzelteceksin oğlum.
Nasıl yani?
Orasını bilmem. Bu işi sen batırdın, sen düzelteceksin ona göre ha.
İyi de ben ne yapabilirim?
Basit. Benim yerime yarışmaya giriyorsun.
Saçmalama.
Hiç kıvırma karışmam valla.
Ya Memo, bu sahtekarlık ama.
Ee, evet sahtekarlık. Benim yerime Zeynep bastırırken sahtekarlık olmuyor ama.
Ya Memo gelme üstüme. Zaten okulda başım belada.
Belada mı? Nasıl belada?
Ya bir çocukla kavga ettim. Bir hafta uzaklaştırma verdiler.
Kavgayı kazandın mı?
Ne diyorsun ya sen? Bu mu şimdi derdimiz?
Tamamen bu. Mesela biz aşağı mahalleyle maç yapıyoruz. Diyelim ki kaybediyoruz. O zaman kavgayı kazanmak zorundayız. Hem maçı hem kavgayı kaybettin mi mahallede sıfırsın oğlum.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Kavgaya gelelim. Sonuç abicim sonuç.
Kazandım.
O zaman sorun yok. Yarışma önümüzdeki hafta bugün öğleden sonra ikide. Şimdiden ayarla kendini ona göre. Memo olmaz. Kardeşim dur kafam Memo. Memo.
Bravo. Harikaydınız. Evet, şimdi sıradaki esere geçebiliriz.
Teşekkür ederim Matmazel. Ama biz okulda verilen dersi işlemeyecek miydik?
Aa, doğru.
O zaman ben bir Serkanları arayayım. Ödev falan var mı diye sorayım. Ee, sonra buluşalım.
Peki o zaman.
Can Can, nedir bu acele oğlum?
Şey, Serkanlara gideceğiz de ders çalışacağım.
Serkanlar'da ne ders çalışacaksınız?
Ee, hepsini ev ödevleri de varmış. Yani bütün konuları işleyeceğiz. O yüzden uzun sürer. Ben akşam geç gelirim, merak etmeyin.
Tamam, seni bizden biri bıraksın. Ama yine de geç kalma.
Tamam baba, görüşürüz.
Son günlerde bayağı sık gitmeye başladı Serkan'a.
E Serkan'ın en yakın arkadaşı. Normal değil mi?
Geçen gün Serkan'ın babasıyla karşılaştım Bridge'de. Oraya pek gittiği yokmuş. Bir kere gitmiş. O zaman da ders çalışmamışlar. Sadece oyun oynamışlar.
Nasıl Serkan'a gittiği yok anlamadım. Bizimkiler bırakıp getirmiyor mu hep?
Orasını pek bilmiyorum. Bir şekilde atlatıyor demek.
E peki Serkan'a gitmiyorsa nereye gidiyor bu çocuk?
Bilmiyorum oğlum. Güvenlik müvenlik derken galiba sıktık canını. O da yalana başvurdu.
Ben bir konuşayım onunla.
Yok dur sen. Sonra. Acele etme. Önce bir nereye gittiğini anlayalım.
Nasıl anlayacağız?
Bekle. Altan!
Efendim buyurunuz.
Bugün sana bir görev vereceğim.
Buyurun küçük bey.
Ben seni akşamüstü ararım, geri alırsın beni, tamam mı?
Olur efendim. Size de iyi dersler.
Teşekkürler.
Bakalım ne işler karıştırıyorsunuz küçük bey. Anlayacağız yakında. Allah Allah. Nereye gidiyor bu çocuk? Birini bekliyor ama kimi?
Ana! Can değil mi ya? Bunun ne işi var lan burada? Beni görmeye gelse arardı. Birisini bekliyor. Ulan yoksa. Lan bu Altan abi değil mi?
Efendim Memo?
Ne yapıyorsun lan Donvan? Sen bizim mahalleye dadandın. Değişeceğiz bak külahları.
Ya ayıp ediyorsun ama Memo.
Şşt! Bakınıp durma. Takip ediliyorsun. Sessiz ol.
Kim beni takip ediyor ya? Neden?
Sizin şu evde var ya bir tane kıl kuyruk.
He?
Ya şey Altan. Altan işte.
Peki nerede?
Çaktırma. Arkanda arabanın içinde. Şapka gözlük falan takmış. Tanınmayacak güya akıllı.
E ne yapacağız? Sakin ol, tamam, panik yapma. Şimdi sen sokağa git, caddeye çık. Orada bir tane durak olacak. Gelen ilk minibüse atla, tamam mı? Ben geliyorum. Sonra? Ya sonrasını boş ver. O iş bende. Para çık para.
Dolmuşa bindi.
Elden ele. İki kişi. Sağ ol Memo. Sen olmasan patlardık vallahi.
Ben şimdi sana bir patlatacağım. Allah Allah, ne işin var senin burada? Zeynep'le görüşmeye geldin değil mi?
Ya ben şey...
Ya oğlum adisin. Çok büyük adisin.
Neyse onu boş ver. Şimdi Altan'dan nasıl kurtulacağız onu söyle.
O iş bende, sen merak etme, müthiş bir fikrim var. Biraz da beni takip et bakalım kıl kuyruk Altan Bey.
Gel sen gel. Memo var burada.
Bakalım kadınlar tuvaletinde ne yapacaksın Altan Bey?
Hanımefendiler rica ederim. Affedersiniz çok. Ah, affedersiniz çok affedersiniz. Hanımlar ah, affedersiniz. Lütfen bir yanlışlık. Ah ah bir yanlışlık. Oh. Affedersiniz çok.
Altan, neredesin sen?
Efendim çok özür dilerim. Bir yere kadar takip ettim küçük bey. Bir oyun parkına girdi.
Ee sonra?
Ee, sonra... Sonra efendim ben kaybettim.
Altan saçmalama. Can eve döneli iki saat oldu.
İki saat mi?
İki saat on yedi dakika tam.
Ama efendim bu nasıl olur? İmkansız.
Altan neredeysen dön çabuk gel.
Tamam efendim.
Bu Altan da bugünlerde bayağı tuhaflaştı.